Herkese merhaba, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Askerlikten yeni dönmüştüm. Üniversiteye gitmemiştim ve derslere pek ilgim yoktu. Vakit kaybı gibi geliyordu bana. Daha çok işe girip para kazanmak istiyordum. Babamdan ya da annemden para istemek benim için zor olmuştu. Neden para istediğimi ve nereye harcayacağımı açıklamak zorundaydım. Askerlikten geldikten sonra bir ay kadar dinlendim ve sadece boş boş gezdim. Çok yorulmuştum. Sınırda çok uzak bir yerdeydim ve pek izinde yoktu. Oranın havası çok kötüydü. Yalnızlık ve hasret çoktu. Kışlanın atmosferi hiç iyi değildi ve oradaki çocuklarla pek anlaşamıyordum. İyi çocuklardı ama sanki benimle uyumlu değillerdi ya da belki ben onlarla uyumlu değildim. Sonuçta her türlü zorluk ve sıkıntıyla bu 2 yılı zar zor tamamladım ve sağ salim çıktım oradan. Döndüğümde ailem beni çok iyi karşıladı. Sonuçta tek çocuktum ve annemle babamın göz bebeğiydim. İlk hafta annem benim sevdiğim yemekleri pişirirdi. Yani gerçekten iyi karşılandım. Dönüşüm için küçük bir aile partisi düzenlemişlerdi ve arkadaşlarım da aynı şekilde beni çok iyi karşıladılar. Yaklaşık 3 hafta ya da bir ay sonra bir gün kahvehanede küçük bir kutlama yaptılar. Gerçekten çok eğleniyordum ama bu eğlence geçiciydi. Her şeyin başlangıcı çocuklarla yaptığımız o partinin sonunda başladı. Parti bittiğinde yakın arkadaşım Faruk'la motordaydık ve gidiyorduk. Tenha bir yere geldik ve Faruk motoru durdurdu ve "Sana bir şey göstereceğim, söz ver kızma," dedi. Doğrusu bana ne göstereceğini bilmiyordum. Aklımda bir şey yoktu ki korkayım ya da yokluğumda sevgilim beni aldattı desinler. Yine bir şaka yapacağını düşündüm. Faruk şakaları seven biriydi. İyi bir çocuktu ama şakaları pek komik değildi. Bu sefer ciddiydi. Bana bir video verdi. Videoda bir adam ve kadın yakındı. İlk başta güldüm ve "Hayırdır, bekle askerden sonra havaya sokma beni," dedim. Ama Faruk çok ciddiydi ve dikkatlice bakmamı söyledi. Videoya tekrar baktım ve bu sefer yüzlere dikkat ettim. Kadının yüzü bir an göründü. Dikkat ettim ve kadının yüzünü gördüm. İnanamıyordum. Bu kadın annemdi. Bu düşünceler beni mahvediyordu. Kendime lanet ediyordum. Babama, anneme ve herkese lanet ediyordum. Ruh halim o kadar kötüydü ki evde çürümeye başladığımı hissediyordum. Sürekli yatağa uzanmış bir ceset gibiydim. Sanki ölmek üzereydim ve doktorlar benden umudu kesmişlerdi. Depresyonum o kadar şiddetlenmişti ki ailem de fark etmişti.
Başta askerlik bittiği için özlem çektiğimi ya da iş bulamadığım için böyle olduğumu düşündüler. Sonra anladılar ki problem bu değil. Bu sefer de mutlaka bir kız arkadaşım vardı ve ondan ayrıldım diye düşündüler. Bunu da anlamayınca başka bir şey anlamadılar. Ben de onlara kendi başıma iyileşirim, sadece biraz rahat bırakın dedim. Ama sanki yeni fark etmişlerdi benim onlar için önemli olduğumu. Yaptıkları o rezillikler onlar için önemli değildi. Hiç düşündüler mi acaba, eğer ben bu şeyleri öğrenirsem ne kadar dağılıp mahvolacağımı? Hiç mi umurlarında değildi onurum? Hiç mi önemli değildi duygularım? Faruk'un önünde başım eğikti, rezil olmuştum ve onun karşısında başımı kaldırmaya cesaretim yoktu. Büyük bir utanç hissediyordum. Kaç arkadaşım daha bu videoları gördü bilmiyorum ama bütün arkadaşlarımın, tanıdıklarımın bu videoları görmüş olabileceğini düşündükçe boğulacak gibi oluyordum. O günden beri hayat benim için zorlaştı. Herkesin beni parmakla gösterdiğini hissediyordum. Bu çocuk, anne ve babası tarafından rezil edilen çocuk. Annemin her istediğini yaptığı oğul. Oğul ki annesinin başka erkeklere hizmet ettiğini, onlardan numara aldığını, videolarını çektiklerini izler. Oğul ki babasının karısına müşteri bulduğu adam, bir gram bile onuru olmayan bir adam, onun için karısı, hayatı, onuru önemli değil. Hepsini birkaç kuruş fazla para için feda eder. Babam eğer adam olsaydı bunları yapmazdı. Gider dilenirdi, başkalarının evinde hizmetçilik yapardı ama karısına el sürülmesine izin vermezdi. O bir adam değildi, bir namertti. Hiç onur, insanlık ve haysiyet kokusu almamış bir adam. 2 kuruş fazla para için ailesini, karısını satan bir adam. Bu evden ve bu hayattan nefret ediyordum. Bu anneden ve babadan, kendimden, bu kadar aşağılık varlıkların çocuğu olmaktan nefret ediyordum. Her şeyden ve herkesten nefret ediyordum. En çok da kendimden nefret ediyordum. Bu durumları görüp, her şeyi bilip, hiçbir şey yapamamak, hiçbir şey söyleyememek. Sanki bir korkuluk gibiydim. Bir insan değil, bir evcil hayvan gibiydim. 2 yıl yokluğumda neler olmuştu? Bu evde annemi 2 kuruşa satın alan erkeklerin kahkahaları vardı. Ucuz bir fiyatla almışlardı. Bu eve girebilmişlerdi. O yatakta uyumuşlar, burada keyif almışlardı. Çünkü sadece paraları vardı. 2 kuruş fazla para. Her şey bu kadar basitti. Her şey bu kadar basit, bu kadar anlamsız, bu kadar hırs ve yalan doluydu.
Ve ben ne kadar sefil biriydim ki bu kadar yalan ve aldatmaca arasında yaşıyordum, uyuyordum, uyanıyordum, yemek yiyordum, büyüyordum. Ne kadar da acizdim. Neden bu 2 yıl yokluğumda bu olay oldu? Neden izin alıp gelmedim? Belki bir yardımım dokunabilirdi. Belki bu kadar sefaleti, aşağılanmayı önleyebilirdim. Belki ben burada olsaydım bu olaylar olmazdı. Belki ben gelip çalışsaydım böyle olmazdı. Belki benim masraflarım fazlaydı ki buraya geldiler. Bütün bu belkiler beynimi yiyordu ve canımı alıyordu. Bir süre sonra babam iş için bir seyahate çıktı. Bir süre orada olmayacaktı. Gidişinden 2-3 gece geçmişti ki annem yanıma geldi ve beni konuşturmaya çalıştı. Ama ben ona hiç renk vermiyordum. Ona bir şey söylemek istemiyordum ya da yüzüne karşı konuşmak istemiyordum. Sen artık büyüdün. Bazı ihtiyaçların var. Şu anda evlenmek istemediğini biliyorum ve senin için erken, diyordu. Kız, arkadaşın da yok gibi. Belli ki ayrıldınız. Benim birkaç arkadaşım var. Biliyorum ki senin ihtiyaçlarını karşılayabilirler. İyi kadınlar, hastalıklı falan da değiller. Şaşırmıştım. Annem nasıl olur da yüzüme bakarak oğluna başka kadınlarla yakınlaşmayı önerirdi? Hiçbir anne çocuğunun bunu yapmasına razı olur mu? Gözlerim dört açılmıştı ve yerinden fırlayacak gibiydi. Duyduğum sözlere inanamıyordum. Sanki rüyadaydım ve bu sözleri duyuyordum. Gerçekten söyleyecek hiçbir şey bulamıyordum. O kadar şoktaydım ki konuşmayı bile unutmuştum. Annem sessizliğimi kabul anlamında zannetti. O zaman birine haber vereyim de hemen buraya gelsin dedi. Arkadaşı da sanki bundan memnunmuş gibi çok hızlı bir şekilde kendini getirdi. Gerçekten şoktaydım. Ne bir şey söylüyordum ne de bir şey yapıyordum. Sadece anneme şaşkın bir şekilde bakıyordum. Arkadaşı içeri girdi ve kapıyı kapattı. Annem de evden çıktı. Muhtemelen müşterilerine yetişmek için çıkmıştı ve beni bu şekilde meşgul etmek istemişti. O kadına dokunmak istemiyordum. Annem ve babamın kolayca yaptığı şeyi yapmak istemiyordum. Ama kadın bana yaklaşmaya başladı. Öyle şeyler yaptı ki kendimden geçtim ve yapmamam gereken bir şey yaptım. Onunla yakınlaştım ve ilişkiye girdim. Hayatımda ilk kez böyle bir şey yaşıyordum. Çok garip bir his vardı içimde. Gittikten sonra kendimden daha da çok nefret ettim ve depresyonum sanki daha da arttı. Artık ağlamaya bile başlamıştım.
Bu olayı böyle bir kadınla yaşamak istemiyordum. Sinirlerim bozulmuştu, dayanamıyordum ve gerçekten çok kötü hissediyordum. Sonrasında annemle konuşmadım ve bir nevi küsmüş gibi oldum. Ona bir şey söylemiyordum, o da benimle ilgilenmiyordu. Yavaş yavaş kendimi daha iyi hissetmeye başlamıştım. Bilmiyorum, o olayın etkisi miydi yoksa kendim mi bu duruma alışıyordum? Bir hafta sonra kimse gelmedi. Ben de olayın aklımdan çıktığını ve artık kimsenin gelmeyeceğini düşündüm. Ama bu sadece benim hayalimdi. 2 hafta sonra annem yine arkadaşlarını eve getirmeye başladı. Bu sefer her 2 günde bir arkadaşlarını getiriyordu. Ben de arkadaşlarının yaptıklarına karşı kendimi tutamıyordum. Birden onlarla ilişkiye girdiğimi fark ediyordum. Bu olaydan sonra kız tavlamaya ve kız arkadaş bulmaya başladım. Çok aradım ve çocuklardan da bana uygun bir kız bulurlarsa önermelerini istedim. Instagram ve Telegram'da birkaç kişiyle konuşuyordum ve onları tanımaya çalışıyordum. Neredeyse tanıyordum ama onlardan hoşlanmıyordum. Doğrusu onları sevmediğim için onlarla ilişki kurmak istemiyordum. Sonuçta işi bu olan biriyle ilişkiye girmekle kız arkadaşın olan biriyle ilişkiye girmek farklıdır. Kendi kendime diyordum ki eğer şimdi bu kızlarla ilişkiye girersem evlenmek istediğim yanılgısına kapılacaklar ve sonra olmazsa kavgalar ve konuşmalarla uğraşmak zorunda kalırım. Doğrusu bunu çocuklar arasında görmüştüm. Bazı arkadaşlarım bunu yapmıştı. Ama o zamanlar kızları sevmişlerdi ve evlilik amacıyla onlara yaklaşmışlardı ama anlaşamayıp ayrılıyorlardı. Ayrıldıktan sonra kızlar bin bir türlü laf söylüyor, şikayet ediyor, neden gittin diye sitem ediyordu. Ben de bu tür şeylerle uğraşmak istemiyordum. Zaten kendim yeterince sıkıntılıydım. Ama tüm kızlar arasından bir tanesini çok beğenmiştim. Çok tatlı ve kibar bir kızdı. Benden 3 yaş küçük, çok iyiydi, maddiyata düşkün değildi ve kötü bir kız değildi. Ama tek sıkıntı ilişkiye girmekten yana olmamasıydı. Bu işler evlilikten sonra olmalı diyordu. Bu konuda kararsızdım. Kabul edip etmemek konusunda ikilemdeydim. Ama gözüm ondan fena halde etkilenmişti. Ya benim ilişki yaşadığımı ya da annem ve babamın konusunu öğrenip gitmesinden korkuyordum. Kötü bir çıkmazdaydım. Ama en azından bu yola düşmenin iyi yanı artık annem ve babam arasında yaşanan olaylara daha az düşünmemdi. Böylece zihnim daha çok kızlarla meşgul oluyordu ve dikkatimi diğer şeylerden uzak tutuyordu.
Çok fazla düşünmek istemiyordum ve bu benim için var olan en iyi yöntemdi. Bilmiyorum, belki de en iyi yöntem değildi ama en azından benim için böyleydi. Doğrusu, annemle babamla olan önceki ilişkimi özlüyordum. O zaman onlarla yaşadığım hissi, o derin kalp mutluluğunu ve mutluluğu, o his tekrarlanmaz bir şeydi. Tüm arkadaşlarım bu hissi kıskanıyordu ve ne şanslısın ki böyle bir ailen var diyorlardı. Ama bu sadece olayın kabuğu ve görünüşüydü. Bu evin ve ailenin içinde olan şey ruhumu yiyip bitiriyordu. Beni kötü hissettiriyor ve sıkıntıya sokuyordu. Keşke o gece Faruk bana böyle bir şey söylemeseydi. Keşke hiç öğrenmeseydim. Bazen bilmemek, bir şeyi bilmekten çok daha iyidir. Bazen etrafındaki olaylardan habersiz olmak, kendi başına bir tür mutluluk sayılır. Mesela ben anladım da ne oldu? Öğrendikten sonra ne değişti? Kimseyi durdurabildim mi? Biliyorum diyebildim mi? Eğer bilseydim ne olacaktı? Biri benim söylediklerime dikkat eder miydi? Kimse benim duygularıma önem verir miydi? Zaten kendileri bana kendileri gibi olmamı teklif ettiler ve ben de oldum. Onlar gibi yaptım. Ne farkı vardı? Hiçbir şey. Tek fark benim yok oluşumdu. Yıllarca kendim için planladığım şeylerden geri kalmıştım ve hepsinden vazgeçmiştim. O 2 yıl boyunca o lanet askerde, nöbet kulübelerinde hayaller kuruyordum. Geri döndüğümde ne yapacağım, nereye gideceğim, ne yiyeceğim, ne giyeceğim, ne olacağım diye. Ama hepsi uçup gitti, hepsi havaya karıştı. Neden? Bir dakikalık bir video yüzünden, annemin erkeklere numara verdiğini görmem yüzünden, babamın 2 kuruş daha fazla para için her şeyini feda ettiğini anlamam yüzünden. Birkaç gün geçti. Bir iş için kimlik kartıma ihtiyacım vardı. Anneme sordum, kimlikler nerede? Annem, annemin makyaj masasının çekmecesinde, dedi. Gittim aradım. Çekmecede çeşitli belgeler vardı. Ev tapusu, araba, evlilik, kimlik kartı, vesikalık fotoğraflar, bir sürü kağıt. Doğrusu deve yükü bu dolapta kaybolurdu. Kimliğimi nasıl bulacağımı bilmiyordum. Kendi kimliğim olduğunu düşündüğüm bir kimlik aldım. Açtığımda babamın kimliği olduğunu gördüm. Okuyordum ki çocuklar sayfasının boş olduğunu fark ettim. Şaşırdım. Peki ya benim adım? Çok tuhaftı. Hatta soyadı da farklıydı. Sadece adı doğruydu. Hızlıca kağıtları karıştırdım ve kendi kimliğimi buldum.
Babamın adı Taylan, kendi adı da Taylan'dı. Benim soyadım Farukpur, onun soyadı Hafezi. Ne demek oluyor bu? Ne olmuştu? Tekrar dolabı karıştırdım ve annemin kimliğini buldum. Eş adı iki taneydi. İki Taylan, biri Farukpur ki boşanmış yazıyordu. Diğeri Hafezi ki şu anki kocasıydı. İnanamıyordum. Durum çok kötüydü, donup kalmıştım. Artık kendimi oyalayamıyordum. Bağırdım ve anneme doğru gittim. Neredeyse ona saldırıyordum. Bu ne? Bunlar ne diyor? Diye sordum. Ben kimim? Babam kim? Annem çok korkmuştu. Sakin ol, dedi. Beni sakinleştirmeye çalıştı ama ben artık sakinleşmiyordum. Sonunda zorlukla bir yere oturdum. Yavaş yavaş anlatmaya başladı. Dedi ki, gerçek babandan ben daha bir yaşına bile girmeden ayrıldım. Babanla anlaşmazlıklarımız vardı. Uzak bir akrabaydık. Babanın biraz bağımlılığı vardı ama boşandıktan sonra bıraktı. Ama asıl sorun bazen küfür edip el kaldırmasıydı. Mali durumumuz da iyi değildi. Neredeyse kazandığı her şeyi arkadaşlarıyla eğlencelere harcıyordu. Ayrılıktan 5-6 ay sonra şu anki kocam Taylan bir tanıdık aracılığıyla annemle evlendi ve ben çocuk olduğum için babamla pek bir anım yoktu. Taylan ile çok iyi anlaştım ve Taylan babam oldu. Kendimi çok kötü hissettim. Artık tahammül edemiyordum. Sana söylemek istiyordum ama yapamadım dedi. Artık sana bir şey söylememeye karar verdik. Çünkü Taylan ile çok iyi anlaşıyordun. Baban ara sıra gelir, uzaktan seni izler ve hayatın hakkında bilgi sahibi olurdu. Ama kendi huzurunu bozmak istemedi ve sana gelmedi. Biz de onun kararına saygı duyduk çünkü neden böyle söylediğini anlıyorduk. Şimdi de kendin öğrendin. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Sadece bizi affetmeni umuyorum. Affetmek kelimesini duyduğumda artık kendimi kontrol edemedim. Bağırdım ve ona doğru gittim. Affetmek mi? Neyi affedeyim? Filminin her yerde olduğunu ve arkadaşımın bana gösterdiğini mi? Yoksa numara verdiğini gördüğümü mü? Yoksa o alçak adamın seni 2 kuruş daha fazla para için sattığını mı? Babamdan boşandın ki rahat yaşayasın. Rahat yaşaman bu muydu? Para için satılmam mı? Ben yokken bu evde neler yaptınız? Benim depresyona girdiğimi biliyor musun? Kadınları ve kızları bana getiriyorsun diye iyileştiğimi mi düşünüyorsun? Sen beni hiç anladın mı? Senin hiç hakkın yoktu. Babamı görmeme izin vermemeliydin.
Annem ağlıyordu ve ben tamamen sinirlenmiştim. Benim bu şeyleri anladığıma şaşırmıştı. Odaya gittim ve eşyalarımı topladım. Gerçek babamla yaşamaya gitmeye karar vermiştim. Anneme adresini vermesini söyledim çünkü bildiğini biliyordum. Kabul etmiyordu, kapının önünde durdu ve gitmeme izin vermedi. Bağırdım ve onu ittim ve zorla ona sordum. Sonunda nerede yaşadığını söyledi. Hemen babamın evine doğru gittim. Telefonumu da kapattım ki o ve Taylan beni aramasınlar. Kapı açıldığında babam şaşkınlıkla bana bakıyordu. Sanki bir rüya görüyormuş gibi. Babam benim kapının önünde durduğuma inanamıyordu. Beni kucakladı ve ikimiz de ağlamaya başladık. İlk kez bu kadar yıldan sonra gerçek bir babam varmış gibi hissettim. Taylan'ın kollarında böyle bir hissim olmamıştı. Çünkü gerçek babam şu anda tüm varlığıyla beni kucaklayan adamdı. İnanamıyordum onca yıldır baba diye hitap ettiğim kişinin babam olmadığını. Çok kötü bir his vardı içimde. Sanki kendimi kaybetmiş gibiydim. Garip bir oyunun içindeydim. Her gün yeni bir olay, her gün daha fazla mutsuzluk açığa çıkıyordu. Dünyanın en kötü hissiydi bu. Annemin ne yaptığını öğrendiğimde bile bu kadar kötü hissetmemiştim. Bir ömür boyunca birinin arkasında durdum. Bir ömür boyu birinin kollarına koştum. Bir ömür boyunca birine baba dedim. Ama o benim babam değildi. Benim varlığım ya da yokluğum o adam için hiçbir şey ifade etmiyordu. Ben vardım ve sorularla dolu bir dünya, cevapsız bir dünya. Neden? Ben ne yaptım da böyle karmaşık bir hayat bana nasip oldu? Diğerlerinden ne eksiğim vardı ki? Ben sadece iyi ve sağlıklı bir aile istemiştim ama o bile bana çok görüldü. Bu anları, bu duyguları ve hisleri anlayamıyordum. Sanki bir rüyadaydım. Sanki askerden yeni dönmüş, derin bir uykuya dalmış ve bu meselelerin hepsi rüyamda başıma gelmişti. Ne kötü bir his. Babamla oturduk ve konuştuk. Benden çok fazla hatırası yoktu. Benim de ondan fazla bir hatıram yoktu. Hatırladığı her şeyi anlattı. Ayrılıklarının sebebini anlattı. Annemin dediğiyle aynıydı. Yalan yoktu. Bu kadar zaman sonra onun yanında farkında olmadan ağlamaya başladım. İçimdeki düğüm koptu ve babamın kollarında ilkbahar yağmuru gibi ağladım. O da benimle birlikte gözyaşı döküyordu ve beni öpüyordu. Ona annem ve Taylan'ın hikayesini anlattım. Ne yapacağımı bilmiyorum dedim. Bu duruma katlanamıyorum. O ev benim için cehenneme dönüştü.
Biliyorum dedi. Annenin böyle biri olduğunu biliyordum. Birkaç kez bana da hizmet etti. Onu sevdiğim için ondan sonra ne evlenebildim ne de bir ilişkiye girebildim. Ama onun bu işe girdiğini öğrenince ona benimle de gelmesini söyledim ve ona iyi bir para da verdim. Babam çok streslenmişti, neden bilmiyorum. Kalktı ve çay koymaya gitti. Ben de konuyu daha fazla anlatmadım. Ona, burada kalabilir miyim diye sordum. O eve dönmek istemiyorum, seninle yaşamak istiyorum. Çok mutlu oldu ve tabii ki dedi. Bana bir oda verdi. İçinde bir yatak vardı. Kendi odamdan küçüktü ama en azından içinde huzur vardı. Yatağa uzandığım anda hemen uyuyakaldım ve geceye kadar uyudum. Çok yorgundum. Sanki yıllardır uyumamış gibiydim. Uyandığımda bana güzel bir yemek yapmıştı. Açgözlülükle yemeye başladım. Uzun zamandır doğru düzgün yemek yememiştim. Burada gerçekten bir huzur hissediyordum. Uzun bir yolculuktan sonra eve dönmüşüm gibi hissediyordum. Gerçekten bir ev, içinde huzur ve sevgi akan bir ev değil. Buraya geldiğimde ruh halim her gün bir öncekinden daha iyiye gidiyordu. Babam her gün benimle ilgileniyordu, çeşitli yemekler yapıyordu. Birlikte dışarı çıkıyorduk, birlikte çok vakit geçiriyorduk. Ruh halim çok iyiydi. Arkadaşlarla tekrar dışarı çıkıyordum. Babam işteyken daha çok arkadaşlarımla vakit geçiriyordum ve ne zaman eve geleceğini bildiğimde eve dönüyordum. Onunla birlikte olacağım bir anı bile kaçırmak istemiyordum. Yeterince ondan uzak kalmıştım. Artık zamanı boşa harcama zamanı değildi. Onun yanında kalmalıydım, ona değer vermeliydim. Onun yanında kendimi çok iyi hissediyordum. Birlikte kuzeyde bir seyahate gitmeye karar verdik. Bir sürü tavuk, domates, bir sürü yiyecek aldı. Hepsini büyük bir özenle hazırlamıştı. Ona baktıkça keşke onu daha önce bulsaydım diye pişmanlık duyuyordum. Böyle iyi ve özenli bir adamla Taylan gibi bir alçak arasında ne fark vardı? Karısını para için satan bir adam. Babam o kadar zevk sahibiydi ki evinde olmaktan keyif alıyordum. Evi öyle temiz ve düzenliydi ki annemin evi asla böyle değildi. Evinden ve yaşamından temizlik ve düzen akıyordu. Bu adam gerçekten bir melekti. Sabah erken yola çıktık, kuzeye doğru. Babam bir haftalık izin almıştı. O kadar çok izin hakkım var ki hesabı yok, dedi. Bunca yıldır çalıştım, bayramda bile işteydim. Gidecek bir yerim ya da birlikte olacağım kimsem yoktu. Bu yüzden bir sürü izin birikti ve şimdi o izinlerin hepsini kullanma zamanı. Şimdi kavuşma zamanı.
Babam çok tatlı konuşuyordu. Gerçekten onun yanında olmaktan büyük keyif alıyordum. Ruh halim gerçekten çok iyiydi. Kuzeye vardık. İlk günler sadece yemek, uyku ve eğlenceyle geçti. Kuzeydeki son günlerdi ve ben uyuyordum. Babam yan odada telefonda konuşuyordu ve benim uyandığımı fark etmemişti. Telefonun diğer ucundaki birine, "Evet, işim tamamlandı. Şükürler olsun, planım tuttu ve geri döndü yanıma. Şimdi çok mutluyum. Bu işi daha önce yapmalıydım ama şimdi sorun değil. Ellerine sağlık, bu iş için aracı oldun. Parayı da gönderdim, gördün mü?" diyordu. Uyandığımı fark edince çok telaşlandı ve hemen vedalaşıp telefonu kapattı. Ne olduğunu ve neyin yaşandığını sorduğumda geveleyerek işle ilgili bir meseleydi, önemli bir şey değil diye yanıtladı. Ama şüphelenmiştim ve altıncı hissim bana bir şeylerin saklandığını söylüyordu. Duş almaya gideceğini söyledi. Banyoya girdiğinde kendimle çok mücadele ettim ama kendimi tutamadım. Sonunda telefonunu aldım ve son aramalarına baktım. Son arama gizli bir numaraydı. Numarayı kendi telefonuma kaydetmek için yazdım. İnanamıyordum. Bu Faruk'un numarasıydı. Çok şaşırmıştım. Mesajlarına girdim ve gördüm ki aralarında birçok konuşma geçmiş. Konuşmalarını okudum ve anladım ki bir gece annem hizmet için babama geldiğinde babam ondan video çekmiş. Faruk ile sahte bir kanal açıp birkaç fotoğraf, ID ve numara koymuşlar. Bazıları gerçekti. Annemin videosunu da oraya koymuşlar. Babam Faruk'a 2-3 milyon lira vaat etmiş ve bu videoyu bana göstermesini söylemiş ki annemin ne iş yaptığını ve Taylan'ın ne yaptığını öğreneyim. İnanamıyordum. Dünya başıma yıkılmıştı. Her taraftan, herkesten darbe yemiştim. Annemden, babamdan, arkadaşımdan, Taylan'dan ve daha nicelerinden. İnanamıyordum. Bu kadar iyi davranan bu adamın bana böyle bir şey yapmış olabileceğine. Yani o, bu olayın benim üzerimde ne kadar büyük bir etki yaratabileceğini anlamıyor muydu? Artık bu adamdan da midem bulanıyordu. O da gözümden düşmüştü. Artık hayatın hiçbir anlamı kalmamıştı. Eşyalarımı topluyordum ki babam çıktı ve "Ne yapıyorsun?" dedi. "Gidiyorum," dedim. Tüm planlarını anladım. Senden de nefret ettim. Ağlayarak "Seni kazanmak için bunu yaptım," dedi ama hepsi boş laftı. Ben gereksiz biriydim. Hem senin yanında hem annemin yanında. Evden dışarı çıktım, sahil boyunca koştum. O kadar koştum ki kendimi kötü hissetmeye başladım.
Anlaşılan sahilde bayılmışım ve yerel halk beni hastaneye götürmüş. Uyandığımda sadece bir hemşirenin sesi geliyordu. İyi misin? Beni görebiliyor musun? İyiydim ama bu oyunun burada bitmesini istiyordum. Belki de bu oyunu kendim bitirmeliydim.